Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak? Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Serter'in bebeğinin ölümü, Serter Ferit'i suçlayacak ve intikam alma arzusuyla ve öfke dolu bir şekilde harekete geçecek. Diğer tarafta, Nevra'nın Ferit'in geçmişini araştırmak için Halis Ağa ile tanışması ve mağazayı Ferit'e satmayı kabul etmesi ilginç bir dönemeç olacak. Önümüzdeki bölümlerde, Ferit için büyük bir tehdit oluşturacak olan Serter, Nevra'yla da işbirliğine girebilir, Korhanlı ailesini çökertmek için Ferit'in hayatını zorlaştıracak. Ferit'le Seyran aşkı büyük bir tehdit altına girecektir. Nevra Halis Ağa'nın gözüne girecek ve Nevra'yı Ferit'le evlendirmek isteyecektir ilerleyen bölümlerde hata arkadaşlar. Akın ise yakında Seyran'ın hayatında önemli bir yer edinecek gibi görünüyor. Ancak, her şey senaryonun gelişimine ve karakterlerin kararlarına bağlı olarak değişebilir. İzleyicilerin, bu gelişmeleri heyecanla beklemeleri ve karakterlerin nasıl gelişeceğini görmek için yeni bölümü izlemeleri gerekecek. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen düşüncelerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok önemli. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.